Uzak kalıyor ama.
Diyarbakırlıyım. Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan Munzur Üniversitesi'nde diyetisyenlik bölümünü okuyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın bize yapmış olduğu Salördek gezisindeyiz. Burası harika ve muhteşem görünüyor. Çok güzel bir doğası ve sonbaharın bizim iliklerimize kadar hissettirdiği için Gençlik ve Spor Bakanlığımıza çok teşekkür ederiz.
O şey alttaki.
İsmim Hacı Ahmet Kaluman. Tunceli Gençlik Spor İl Müdürlüğü Munzur Yurt Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Yurt yönetim personeliyim. Kurumun eğitim işleriyle ilgileniyorum. Öğrencilerimizin vakitlerini daha iyi geçirebilmeleri için, sadece yat, yani yurtta kalmamaları için, onlara daha iyi vakit geçirmeleri için onlara etkinlikler düzenliyoruz. Şu anda Salördek mevkiindeyiz. Burası sonbaharda dökülen yapraklarıyla, e, yürüyüş yoluyla harika bir ortam. Buraya öğrencilerimizle geldik. Cumartesimizi, pazarımızı değerlendiriyoruz. Aynı zamanda yurtta da etkin-, etkinliklerimiz var, kurslarımız var. Yani öğrenci gelip K Y K'da, yani Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı yurtlarda kaldığı zaman bu tarz etkinliklerle biz onların günlerini doldurup gelişimlerine katkılar sağlıyoruz. Tunceli zaten eşsiz doğasıyla şu anda tüm Türkiye'nin dilinde, gerek kışın gerek yazın. Özellikle bu Salördek mevkii de sonbaharda, e, bütün vatandaşların gelip yürüyüş yaptığı bir yer. Bize bu imkanı veren ve, e, bakanlığımıza bağlı Tunceli Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne buradan teşekkür ediyorum. Herkesi de buraya davet ediyorum. Gelip görülmesi gereken bir yer.